Her yaşın bu sene en çok gol atan futbolcuları. Sadece Avrupa Ligleri var. 17 yaş Lamine Yamal 18 gol attı. 18 yaş Rodrigo Mora 10 gol. 19 yaş Assane Diao 10 gol. 20 yaş Desire Doue 15 gol. 21 yaş Samu 25 gol. 22 yaş Mika Biereth 27 gol. 23 yaş Sam Stejin 28 gol. 24 yaş Erling Haaland 31 gol. 25 yaş Julian Alvarez 29 gol. 26 yaş Kylian Mbappe 42 gol. 27 yaş Victor Gyökeres 54 gol. 28 yaş Rafinha 34 gol. 29 yaş Serhou Guirassy 34 gol. 30 yaş Bruno Fernandes 19 gol. 31 yaş Harry Kane 38 gol. 32 yaş Rafa Silva 18 gol. 33 yaş Mohamed Salah 34 gol. 34 yaş Alexander Lacazette 19 gol. 35 yaş Ciro Immobile 19 gol. 36 yaş Robert Lewandowski 42 gol. 37 yaş Di Maria 15 gol. 38 yaş Stuani 11 gol. 39 yaş Edin Dzeko 21 gol ve 40 yaş Valbuena 3 gol.